M merkez, MB yarıçap, MO da yarıçap. OM yarıçap, OB yarıçap. Burada karşımıza bir eşkenar üçgen çıkacaktır. Ve bir kenar uzunluğu 6 santimdir. O halde 120 derecelik daire diliminden daire kesmesinin alanını çıkarttığımda taralı bölgenin alanını hesaplamış olurum. Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 120 bölü 360'tan daire kesmesinin alanı da nedir? Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 60 bölü 360 eksi a kare kök 3 bölü 4, 36 kök 3 bölü 4'tür. Bu denklemi düzenlediğimde sonucu E şıkkı olarak bulurum. Teğetler birbirine dikse yarıçap uzunluğuna eşit olduğunu biliyorum. Yarıçap uzunluğuna R dersem daire kesmesinin alanı çeyrek daireden üçgenin alanı çıkarılarak elde edilir. BC yarıçap, BA yarıçap, B merkezi çeyrek çember için. Dolayısıyla burası R ve ikizkenar dik üçgen olması sebebiyle buralarda R olacaktır. O halde daire kesmesinin alanı pi çarpı 2R'nin karesi bölü 4 eksi 2R çarpı 2R bölü 2. O merkezli yarım dairenin alanı da yine yarıçapı R olması sebebiyle pi çarpı R'nin karesi bölü 2 olacaktır. Ve bu denklemi düzenlediğimizde sonuç C şıkkı olarak bulunur. AB çapı ve BC yayı AC doğrusu boyunca katlanıyorsa o zaman buradaki açı 30 derece olacaktır. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Burada karşımıza 30 60 90 üçgeni çıkar. O ve C'yi birleştirdiğim zaman yarıçap. Taban açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olacaktır. O halde buradaki parçalar birbirine eşit ve yarıçap uzunluğu olur. Yine buradaki noktayı birleştirdiğim zaman K noktası olsun. OK yarıçap, OA da yarıçap. Burası da 60 derece olacaktır. 60 derece kalır. K ve C'yi birleştirdiğimiz zaman yine karşımıza eşkenar üçgen çıkar. Buradan KC AB'ye paralel olur. CAO üçgenin alanına S dersem COB üçgenin alanı da S'tir. Tabanlar eşitse alanlar eşit. Buradaki daire kesmesine M dersem kirişler eşit olduğu için buradaki daire kesmesinin alanı da M olacaktır. Şimdi simetri olması sebebiyle burası 2S artı M ise burasında 2S artı M olması lazım. Burası zaten S. O halde taralı alan S olacaktır. S eşkenar üçgenin alanı olması sebebiyle a kare kök 3 bölü 4'ten 4 kök 3 santimetre kare olarak bulunur.
Merkezleri birleştiren doğru parçası değme noktasından geçecektir. Yarıçap 4, yarıçap 2. Dolayısıyla burası 2, burası da 4. O halde alt taban artı üst taban 12, yükseklik 6. Bunu da 2'ye bölersem cevap 36 santimetre karedir. Merkezleri değme noktalarıyla birleştirdiğimde teğete dik olacaktır. Merkezleri birleştiren doğru parçası değme noktasından geçer. Burada bir dik üçgen oluşturalım. Yarıçap 6 ve 2. 2, tamamı 6, burası 4. 6 ve 2 olması sebebiyle burada 30 60 90 üçgeni görüyoruz. Burası 60 derece. Burası da 90 derece. O halde biz yamuğun alanından, burası da AB uzunluğu da ne olacaktır? 4 kök 3 olacaktır. Daire dilimlerinin alanını çıkarırsam sonuca ulaşmış olurum. Yani 6 artı 2 çarpı 4 kök 3 bölü 2'den daire dilimlerinin alanları toplamını çıkarıyorum. Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 60 bölü 360 ve pi çarpı 2'nin karesi çarpı 120 bölü 360. Bu denklemi düzenlediğimde de sonucu A şıkkı olarak buluyorum. AB küçük çembere teğet olan kiriş. AC uzunluğu 6 olarak verilmiş. Yani 6'ya 3 oranı var açıortay teoreminden. O zaman buraya x dersem burası da x olacaktır zaten. Merkezden kirişe indiren dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğü için. BD uzunluğu da x santim olduğu görülür. AD 6 dediğinden açıortay teoreminden 2x çarpı 6 eksi 3x'in karekökü 6 olması için 36 eşit olması lazım. 9x eşittir 36'dan x'i 4 olarak buluyoruz. Hatırlarsanız daire halkasının alanı küçük çembere teğet olan kirişin yarısının karesiyle pi'nin çarpımıydı. O halde cevap ne olacaktır? 4'ün karesi çarpı pi 16 pi santimetre kare olacaktır. AB çap merkezi değme noktasıyla birleştirdiğim zaman dik olması gerekiyor. DC çap olması sebebiyle yarıçap uzunluğu 4 santim olarak karşımıza çıkar. EO da yine 4 santimdir. Çapı gören çevre açı 90 derece olduğu için burada EAB üçgeni ikizkenar dik üçgen olacaktır ve alanı 8 çarpı 4 bölü 2'den 16 santimetre karedir. EF FB'ye eşit olduğundan dolayı 16'yı 2'ye bölersem AFB üçgenin alanı 8 cm kare olarak görüyorum. Taralı alan ise dikdörtgenin alanından 4 çarpı 8'den yarım dairenin alanını çıkararak elde ettiğim için 32 eksi 8 pi olacaktır. Aşağısını 8 parantezine aldığım zaman 4 eksi pi ve cevap 1 bölü 4 eksi pi yani C şıkkı olur. AE EB eşit olduğu için 90 derecedir. O halde OEF açısı 60 derece olacaktır. AE 8, EB 8 santim, EC de 4 olarak verilmiş. İç kuvvet özelliğinden 8 çarpı 8 eşittir 4 çarpı ED olması sebebiyle ED'yi biz 16 santim olarak buluyoruz. Yani kirişin uzunluğu 20, 2'ye bölersem 10, burası da 6 santimetre olacaktır. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. Dik üçgenin alanı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2 olması sebebiyle cevap 18 kök 3 santimetre karedir. OA buradaki çemberin çapı olduğuna göre A dersem burasında 2A olduğunu söylemiş soruda. Burası merkez olduğuna göre değme noktası ile birleştirirsem dik olacaktır. Yarıçap 4A olduğu için OC uzunluğu da 4A'dır. O halde karşımıza 30 60 90 üçgeni çıkar. AC 8 kök 3 olması sebebiyle 2A 8 ve A 4 santim olacaktır. O halde OD yayının uzunluğu sorulduğuna göre merkezle D'yi birleştirdiğimiz zaman karşıma eşkenar üçgen çıkması sebebiyle 60 derecelik yay uzunluğu 2pi çarpı 4 çarpı 60 bölü 360. Buradan da cevap 4pi bölü 3 santimetre olarak bulunur. AB çap dediği için çapı gören çevre açı 90 derece olacaktır. Merkez AB doğru parçası üzerindedir. Merkezi değme noktası ile birleştirirsem TT dik olacaktır. Dairenin alanı pi çarpı r kare 18 pi olması sebebiyle r 3 kök 2'dir. AD yayı 90 derece olduğundan burası 45 derece. Yani karşımıza ikizkenar dik üçgen çıkar. AD BD kirişine eşit olduğundan buradaki alana S dersem burası da S'tir. Buraya da M diyelim. S artı M soruluyor. S artı M buradaki ikizkenar dik üçgenin alanının yarısı olacaktır. İkizkenar dik üçgenin bir dik kenarın uzunluğu 6 kök 2.
O halde BD ve DC uzunlukları 6 santimdir. 6 çarpı 6 bölü 2 de taralı alanlar toplamıdır. O da 18 santimetre kare olur. Çapı gören çevre açı 90 derece olduğu için DE'nin AC'ye paralel olduğunu görüyoruz. EC 1, AD'ye X dersem OB 2x olması sebebiyle burada 4'e 5 oranı görüyoruz. O halde DE uzunluğu 4 santim olacaktır. Ve BE uzunluğu 1'e 4 oranı olması sebebiyle yine 4 santimdir. Karşımıza ikizkenar dik üçgen çıkar. O ve E'yi birleştirdiğim zaman aynı yayı gören merkez açı çevre açının iki katı olması sebebiyle 90 derecedir. Yarıçap uzunluğu 2 kök 2 olacaktır. Pi çarpı 2 kök 2'nin karesi bölü 4'ten 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 bölü 2'yi çıkarttığım zaman sonucu elde etmiş olurum. Buradan cevap 2 pi eksi 4 olarak bulunmuş olur. Yani cevap C şıkkıdır. Çapı gören çevre açı 90 derece olacaktır. Karşımıza süper üçlü çıkar. B merkezli çember C ve O noktalarından geçtiği için OB yarıçap CB de yarıçaptır. Yani COB üçgeni eşkenar üçgendir. Dolayısıyla burada da 30 30 120 üçgeni karşıma çıkar. AC 6 santim dediği için yarıçap uzunluğu 2 kök 3 santim olacaktır. O halde 60 derecelik daire diliminden pi çarpı 2 kök 3'ün karesi çarpı 60 bölü 360'tan eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4, o da 12 kök 3 bölü 4 olması sebebiyle cevap C şıkkı olur.